Biz onlar neydi o zatın ismi? Hani?
Çıralı.
Şuralı.
Şöyle.
Önce bir fotoğraf alalım da. Bir iki tane çek bana, halledeceğiz size.
Evet, değerli basın emekçileri, <clears throat> tahmin ederim bugün hiç kimsenin yüzü yoktu. Açıklama yapsın, açıklayamadılar. Ama bizim alnımız açık bir şekilde buradayız. Açıklamadan da çekinmeyeceğiz. Masaya oturmadan önce arkadaşlar, zaten bugün bir şey olmayacağını anlamıştık. Nereden anlamıştık? Bu da ayrı bir ayıp. Ama bizim ayıbımız değil o arkadaşlar. Bu başbakanın ayıbı. Başbakanın ayıbı. Sanki de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki vatandaşlar dilenciymiş gibi iki bin T L'leriniz hazırdır, gidin müracaat edin der. Peki sorarım yine, bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti'nden gelenler emekçi değil mi? Onlar bu az yaptığın artıştan neden iki bin? Yani şunu sorayım Sayın Başbakan'a, der ya yirmi ikimiş altmışa geldi artış. Bir kere yalan. Her canlı yayın programında bunu Başbakanla da Sayın Bakanla da tartışmaya hazırım. Hem Oğuzhan Hasipoğlu'yla hem de Sayın Başbakan Ünal Üstel'le bunları canlı yayında tartışmaya hazırım. Bunun amacı arkadaşlar nedir? Kamuda çalışan işçilerin, memurların, polislerin hepsinden birinci bu, daha fazla vergi almak, aldıkları artışı anlamamak, anlamamaları için daha fazla vergi alsınlar. Diğer yandan bu masada oturan büyük patronlar üç nokta yirmi yedilik eksik prim ödemesi yapsın ve milyonları ceplerinde bıraksınlar. Yaptıkları zamları bugüne kadar yirmi bir nokta altmış altılık zam yaptılar. Bu ne demektir? Hepimizin cebinden altı ay boyunca ceplerine para doldurdular. Kasalarına para koydular. Ve şimdi bu koydukları paranın üstüne de üç nokta yirmi yedi daha altı ay boyunca almak için bu masaya oturdular. Bir kere Sayın Başbakan'ı tenzih ederim. Kamuoyunu yanıltmasın. Doğruları konuşsun. Algılarla hükümet yönetilemez. Sayın Başbakan, sorarım size. Bu on iki bini siz hayat pahalılığından kurtuldunuz dediniz, asgari ücreti. Herkesin ömrünün sonuna kadar bu parayı verecek misiniz siz?
Verecek misiniz Sayın Başbakan? Temmuz'dan sonra da verecek misiniz bu parayı? Çünkü bu insanlar, bu insanlar senin dediğin yirmi iki altmış üzerinden değil, on sekiz otuz dokuz üzerinden Temmuz'da artış alacağı için bir de orada kaybedecekler. Bir de Temmuz'da kaybedecekler hepsi. Ve Temmuz'dan sonra bunu yapmakla Sayın Başbakan bütün, bütün kamuda kendi çalışanlarını vergi rekortmeni edeceksin. Yani birlikte işbirliği tuttuğun o patronlar var ya, senin çalışanların o patronlardan daha fazla vergi ödeyecek yıl sonuna kadar. Sen bunu biliyor musun Sayın Başbakan? Bildiğini zannetmiyorum. Sen ancak neyi bilin? Sen ancak bilin diyesin. Çok alanamış az, az alana çok. Samimi olsaydın zaten, samimi olsaydın en az alan ücret asgari ücret, kendi aldığının kadar verin. En çok alan da sen. En çok alan da sen. Ama bu ülkede öyle bir hale getirdiniz, siz getirdiniz. Herkes, herkesin maaşını tartışır oldu bu ülkede. Kimin yüzünden? Sizin yüzünüzden. Sizin beceriksizliğiniz yüzünden. Ali Çıralıoğlu da nereden ne hükmetse herkesin derdi benim kaç para maaş aldığımdandır. Ali Çıralıoğlu da haddini aşaraktan bana masada kaç para sen maaş alın dedi. Benim maaşımımış Ali Çıralıoğlu öder. Yok ya. Sen kimsin bana benim maaşımı öden? Sen kim oluyorsun da benim maaşımı öden? Önce sen Ali Çıralıoğlu açıkla bu kamuoyuna kaç para vergi verin sen bu hükümete? Sayın Ali Çıralıoğlu, bu hükümete, bu devlete sen kaç para vergi verin? Onu açıkla önce. Senin derdin benim maaşımdır. Git Özdemir Berova'ya söylesin sana ben devlet işçisiyim. yirmi beş senelik devlet işçisiyim ve aldığım para da oradadır, Botro'da. Gizlisi saklısı yoktur. İsterse ve söylesin sana o. İkincisi sen beni ödemen. Üçüncüsü böyle bir terbiyesizlik olabilir mi ya işverenler tarafından? Bana Don Kişot dediler. Don Kişot'muşum ben. Don Kişot gibi bağırırmışım. Ben Don Kişotluğu kabul edebilirim. Don Kişot olmak kötü bir şey değildir. Evet, belki de Don Kişot'um da. Yel değirmenlerine karşı tek başıma savaşırım. Olabilir. Olabilir. Belki de Ali Çıralıoğlu doğru söyledi. Hür iş olarak tek başımıza yel değirmenlerine karşı savaşırık. Onun için adam bize Don Kişot benzetti. Bu lafları hepsini, hepsini arkadaşlar kınıyorum. Bir işverenler temsilcisinin bu şekilde bir işçi temsilcisine konuşmasını kınıyorum. İçeride de kınadım.
Ama çok merak ettim ben, Ali Çıralıoğlu ne kadar vergi öder da benimmiş maaşımımış o öder ve bütün bu masada oturan devlet yetkililerinin de maaşınımış Ali Çıralıoğlu, Çıralıoğlu Bey efendi ödermiş. Yazıklar olsun Sayın Başbakan, senin şımarttıklarındır bu masada oturanlara. Senin ve senin gibi siyasetçilerin şımarttıklarıdır. Ama şu da böyle bilinsin. Hür İş bu oyunu bozacak. Bu oyunu bozacak. Hem de ne zaman bozacak bilir misiniz? Erken seçim tarihinde bozacak. Kiminle bozacak? Emekçileriyle birlikte bozacak. İnananlarıyla birlikte bozacak. Bizim Ali Çıralıoğlu'na ihtiyacımız yoktur. Ya da bizi takdir etmesine ihtiyacımız da yoktur. Çünkü onun zihniyeti belli. Zaten bugün bu tartışmaları neden yapıyoruz arkadaşlar? Zenginleri doyuramadığımızdan dolayıdır yapıyoruz. Allah doyursun yenlere gözlerini. Ama bunlar, samimiyetimle söylerim size, doymadılar, doymayacaklar da arkadaşlar. Doymadılar, doymayacaklar da. yirmi iki altmışı bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Bu masadamış Başbakanın getirdiği ücret elli sekiz bin liramış alacak herkes Ocak ayında. Ocak ayında elli sekiz alacak Sayın Başbakan da. Şubat ayında kaç para alacaklar? Şubat ayında elli sekiz bin alabilecekler mi? Bu emekçi Ocak ayında elli sekiz alacak, Şubat'ta da elli sekiz alacak mı? Ne yapacak Şubat'ta elli sekizi alamayınca Sayın Başbakan ve Sayın Çalışma Bakanı, çalışmadan sorumlu bakan? Buna nasıl müsaade etti anlamadım. Anlamadım. Gerçekten. İşveren temsilcilerine, küçük ve orta işletmelere de sesleniyorum burada. Ayaklanın siz de artık. Kepeklerinizi kapatacaksınız. Çünkü sizi temsil edenler maalesef sizi düşünmüyorlar. Sadece masanın açılışında küçük ve orta işletmelerin arkasına sığınarak sizlerin kötü durumda olduğunuzu örnek göstererek kendi karlarından mahrum olmamak için sizi kullanıyorlar. Ve ne yaptılar bu masada? Size prim desteği bile almadan elli iki bine onay verdiler. Sorun lütfen işveren temsilcilerine, sizi temsil eden bu masada işveren temsilcilerine sorun. Esnafa söylüyorum bunu, küçük esnafa söylüyorum. Sorun bu işveren temsilcilerine ki oy verdiler on sekiz otuz dokuza ve elli iki bin onayladılar. Karpaz'daki ödeyemeyecekmiş idi de işçi durduracaktı ve ya kapatacaktı iş yerini. Peki sorarım, ben sorarım, onlar soramazsa ben sorarım. Karpaz'daki elli dört bini ödeyemeyecek olan elli iki bini ödeyebilecek mi?
elli dört bini ödeyemeyecek olan elli iki bini ödeyebilecek mi? Ödeyebilecek misiniz Karpaz esnafı, İskele esnafı, Yeşilırmak esnafı ödeyebilecek misiniz? Temsilcilerinize söyleyin. Biz işçi tarafıyız ve yolumuza da devam edeceğiz. Emek yolunda, hak yolunda hür iş sonuna kadar mücadele edecektir başımızdakilere rağmen. Ama Allah başımızdan eksik etmesin kendileri diyemeyeceğim, demiyorum da ama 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 en kısa zamanda emin olun ki hep birlikte el birliğiyle bugün asgari ücretliyi açlığa mahkum eden ve softa şaşırtması ve algılarla sanki de on iki bin T L'yi verdi de dünyaları veriyormuş gibi reklam yapanları da seçim dönemi sandığa gömecek. Bu da bizim boynumuzun borcu olsun. Teşekkür ederim. Sorusu olan varsa cevap veririm arkadaşlar.
K K T C vatandaşı olmayan asgari ücretliye dönük olarak e, siz masada bir yeni talepte bulundunuz mu? Eşit iş, eşit ücret, bu emeğe karşı ayrımcılık neden diye sordunuz mu?
Artık arkadaşlar bu bir elzem oldu. Çünkü bu masada adalet kalmadı, adiliye, adilanet kalmadı. İşveren temsilcileri küçük esnafı temsil etmiyor. Beş kişi de burada oturuyorlar. Büyük büyük sermaye babaları oturuyor. Hiç kimsenin, hiç kimse de omurlarında değil burada. O yüzden bu masada beşe beş, on kişi, biz de beş kişi dön. O yüzden mücadele edeceğiz artık arkadaşlar. Asgari ücretin kamuya ilk giriş ücretine endekslenmesi. Endekslenmesi ve birçok cezadan da artık ayrılması için ve bu yönde siyaset yapanları destekleyeceğiz artık. Bu elzem oldu arkadaşlar, değerli kardeşlerim, değerli emekçiler. Bu elzem oldu. Önümüzdeki süreçte manifestosuna hangi parti emekçileri düşünüyorsa, hangi parti emekçiler için gelecek vaat ediyorsa ve bu asgari ücreti kamu maaşına endeksleyecekse, ilk giriş ücretine endeksleyecekse ki bu tip patronların iki dudağı arasında kalmasın bu emekçi, ezilmesin, açlığa mahkum edilmesin arkadaşlar. Biz de sandıkta onları başımıza getireceğiz. Anayasa bize bu hakkı verdi. Neden? Yönetimlerini izleyelim. Şu anda izledik. Mesela Oğuzhan Bey'i izledik. Oğuzhan Bey'i izledi. Bütün oy verenler kendisine izledi. Ne kadar düşündü? Hasbelkader Çalışma Bakanlığı kısmına çalışanları ne kadar düşünmüş? Çalışanlar da ona göre düşünecek ve bu saatten sonra ona göre seçimimizi yapacak. Arkadaşlar, toplumlar ve halklar hak ettiği gibi yönetilir.
Ben bu şekilde yönetilmeyi hak ediyorum diyenler bunların peşinde yürümeye devam etsin. Ben bu şekilde yönetilmeyi hak etmiyorum. Ben de bunların peşinden gitmeyeceğim. Gidecek olan buyursun gitsin. En asgari ücret en düşük kamu maaşına, en düşük işçinin maaşına endekslenmelidir. Hür İş'in sloganı bu saatten sonra budur arkadaşlar. Asgari ücret en düşük kamu maaşına endekslenmelidir. Teşekkür ederim.